1970'lerde Amerika'da yapılan Çin için bir CIA analizi. 1973 yazı. Soğuk Savaş dorukta. CIA'nin Siyasi Araştırmalar Ofisi'ne gizli bir görev veriliyor. Çin nereye gidiyor? Nixon ve Kissinger Çin'i Sovyetlere karşı potansiyel bir müttefik olarak görmek istiyor. Ama Çin'de belirsizlik hakim. Mao yaşlı, halefler net değil. Onun yerine geçecekler net değil. Devrimi sarsılıyor. CIA 1980-2000 yılları arasında Çin'in nasıl bir süper güce dönüşünü tahmin etmeye çalışıyor. Sonuç: ekonomik reformlar, Maoizmin esnekliği, Büyük Han milliyetçiliği, Amerika ile olası yakınlaşma. CIA raporunda haklıydı. Bugün Çin, Amerika'nın başlıca rakibi ve bazı tahminlerin aksine bu kehanet değil, gelecek planıdır.